35 yıldır yazın sembolü olan Algida şemsiyesi bu yıl 35. yaşını kutluyor. Biz de bu efsanevi sembolü 35. yıl filmimizin başrolüne taşıdık. Bugüne kadar gölgesinde serinledik, altında aşklar yaşadık, mutlulukları paylaştık. Şimdi ise hep birlikte hediyeler kazanıyoruz. Karşınızda Algida Şemsiye Avı. Tüketiciler gördükleri Algida şemsiyelerinin fotoğrafını çekip Instagram storiesinde paylaşarak ve Algida Türkiye hesabını etiketleyerek oyuna katıldı. Her story Türkiye'de ilk defa bir Instagram chatbotunu oyun aracı olarak aktive etti. Chatbot fotoğraflarda Algida şemsiyesi olup olmadığını kontrol etti ve ödülleri anında kazandırdı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen binlerce fotoğraf ve video kısa sürede ülke sınırlarını da aştı. Sokaklardaki şemsiyeler sosyal medyaya taşındıkça herkes bu ikonik şemsiyeyi istemeye başladı. Biz de bu ilgiyi Algida ile Kazan uygulamasına taşıdık ve puan toplayan tüketicilere şemsiyeler hediye ettik. Yoğun talep sayesinde stoklar sadece bir saat içinde tükendi. Tüketicilerin gönderdiği tüm storyleri bir araya getirerek Türkiye'nin Algida şemsiyesi haritasını oluşturduk ve bu renkli haritayı açık havaya taşıyarak herkesin görebileceği bir deneyime dönüştürdük. Algida şemsiyesi yalnızca yaz aylarının değil, gardıropların da parçası oldu. Refleks Studio işbirliğiyle çıkardığımız koleksiyon markamızı bu kez buzdolaplarından moda dünyasına taşıdı. Tüm bunların sonucunda 4700'den fazla Algida şemsiyesi fotoğrafı topladık. %92 Instagram profil ziyareti artışı yakaladık. Algida şemsiyesinin konuşulurluğu 5.3 kat artarken Algida markasının konuşulurluğu %23 yükselmiş oldu. Algida ile kazan 500 binin üzerinde yeni kullanıcı kazandı. Aynı şemsiyenin altına neler sığdırdık neler.